Saygıdeğer divan, değerli yol ve dava arkadaşlarım, hepinize en içten en kalbi selamlarımı sunuyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin ve ülkemizin üzerine olsun. Bugün bu güzel salonda Sancaktepe İlçe Teşkilatımızın 5. Olağan Kongresi'nde sizlerle birlikte olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Kongremizin inşallah başta Sancaktepe ilçemize, İstanbul'umuza ve Türkiye'mize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Başta başkanım olmak üzere bütün ilçe yönetiminde görev yapacak olan arkadaşlarımıza da üstün başarılar diliyorum. Evet, bu kongreler aslında sadece şekil şartları yerine gelsin diye yapılmış olan bazı törenler değildir. Öncelikli olarak bu kongrelerin karşılıklı bir araya gelip, yan yana gelip, omuz omuza gelip bir ahitleşme töreni şeklinde gerçekleşmekte olduğunun altını çizmek isterim. Yani kongrede bir araya gelirken aslında şu yukarıda yazdığı gibi inandığımız yolda yürüyeceğimiz konusunda birbirimize söz veriyoruz. Ahitleşiyoruz. Her bir konuşma aslında yapacağımız siyasi çalışmalarda daha güçlü bir şekilde yolumuza devam edeceğimizi ortaya koyan aslında sözleşmedir, ahitleşmedir, karşılıklı olarak birbirimize söz vermedir. Ben de sözü çok uzatmayacağım. Bu inandığın yolda yürü ne demektir? Karşımızda duruyor, bütün kongrelerimizde asılı bir şekilde duruyor. İnandığımız yol nedir? Onu hepimiz biliyoruz ama hatırlatmak bakımından bir kere daha altını çizmek isterim. İnandığımız yol yeniden güçlü büyük Türkiye'nin kurulmasıdır. Yeniden güçlü büyük Türkiye'yi kurmak için gece gündüz yürümek, gece gündüz mücadele etmek, gece gündüz takatımızın sonuna kadar bu milletle birlikte bu kutsal yolculuğu tamamlamaktır. İnandığımız yol Türkiye'yi maddi ve manevi anlamda her açıdan daha güçlü, daha müreffeh yapabilmek için mücadele etme yoludur. İnandığımız yol halkın duasını ve hakkın rızasını kazanmak için gayretle mücadele etme yoludur. İnandığımız yol yeryüzündeki mazlum milletlerin elinden tutmak, yeryüzündeki bize bir yardım yok mu diye bakan insanlara, milletlere yardım elini uzatmak için gayretle mücadele etme yoludur. İnandığımız yol medeniyetimizi yeniden güçlü bir şekilde ihya ve inşa etmek için cansiperhane bir şekilde çalışma, mücadele etme yoludur. Dolayısıyla bu inandığımız yoldan asla vazgeçmeden, Büyük hedefler, üstün, yüksek idealler istikametinde yürüyüşümüze devam edeceğiz. Türkiye'nin özellikle son dönemlerde, geçmiş arkadaşlar geçmişi şöyle hatırlattılar ama Allah'a çok şükür bugün geçmişle kıyas edilemeyecek noktada Türkiye'nin çok büyük başarılar kazanarak buraya kadar geldiğini hep beraber şahidiz. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de kazandığı başarılar, Türkiye'nin hidrokarbon çıkarma konusunda ortaya koyduğu Karadeniz ve Akdeniz'deki faaliyetler, Türkiye'nin kapalı Maraş'ı açarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki kardeşlerimizin egemenlik haklarının bir şekilde ortaya koyulmasını temin etmesi. Ayrıca Azerbaycanlı kardeşlerimizin Karabağ'daki muzafferiyetinin, büyük zaferinin hep beraber güçlü bir şekilde desteklenmesi, uluslararası alanda da bu konuda büyük adımların atılması. Türkiye'nin Akdeniz'de kendi sahasına hapsedilmek isteyen Türkiye'nin Libya hükümetiyle yaptığı anlaşmayla Akdeniz'de mavi vatanı bir şekilde tescil ettirmesi. Türkiye'nin her anlamda, her alanda, özellikle sanayi alanında attığı adımlarda fevkalade büyük başarıların ortaya çıkması. Milli savunma sanayimizde kendi kendimize yeterli bir ülke haline gelme noktasında attığımız akıl almaz, inanılmaz adımlar. Bütün bunların hepsi Türkiye'nin çok güçlü bir devreye girmekte olduğunu gösteriyor. Türkiye'nin bundan sonra çok daha başarılı bir şekilde yürüyüşünün Allah'ın izniyle, milletin desteğiyle gerçekleşeceğine hepimiz inanıyoruz. Tabii Türkiye bu güçlü istikamette yürürken birileri de Türkiye'nin gidişatını engellemek için çelme takmaya çalışacaklar. Birileri Türkiye'yi bu yoldan geri döndürmeye çalışacaklar. Türkiye'yi kendi içerisinde suni gündemlerle meşgul ederek Türkiye'nin enerjisini toprağa vermek isteyecekler. Hatta ve hatta birileri Türkiye'de devletle milletin arası açılsın diye bazı darbe niyetlerini, bazı darbe düşüncelerini dahi akıllarından geçirecekler. Birileri geçmiş dönemlerin özlemi içerisinde milletin evlatlarını farklı şekillerde birbirinden ayırt etmeye gayret edecekler. Başörtülüler, başaçıklılar diye bir zamanlar yaptıkları gibi sağcılar, solcular, Aleviler, Sünniler, Türkler, Kürtler diye bu milleti ayırmaya çalışanlar, arasını bozmak isteyenler olacak. İşte tam da inandığımız yolda yürümek demek, bütün bu ayrışmalara müsaade etmeden sabırla ve inatla daha güçlü bir Türkiye istikametinde yürüyüş demektir. Bu kongreyi bunun için yapıyoruz. Bu milleti devletiyle bütünleştirmek, devlet millet bütünleşmesini tam manasıyla sağlamak için bu kongrelerimizde güç topluyoruz.
Bu milletin arasına fitne ve nifak sokmak isteyenlere inat, bu milleti hiçbir şekilde ayırt etmeden bütün farklı mezhep ve meşrepleriyle, bütün farklı hayat tarzlarıyla ortak hedefler istikametinde yürümesi için, öncülük yapmak için bu kongreleri yapıyoruz. Bu kongrelerde büyük hedeflerimizi ortaya koyuyor, halkımızla birlikte, milletimizle birlikte büyük hedeflere yürüyüş için ya Allah Bismillah diyerek yeniden her sabah yürüyüşümüzü tazeliyoruz. Değerli kardeşlerim, başkaları ne söylerse söylesin, onların söylediklerine aldırış etmeden, onların Türkiye'nin gündemlerini bir şekilde zehirlemesine müsaade etmeden biz yolumuzda yürümeye devam edeceğiz. Sadece son birkaç hafta içerisinde Türkiye'nin gündemini meşgul edip ondan sonra niye Türkiye'yi bu gündemlerle uğraştırıyorsunuz diye ana muhalefetin ya da Cumhuriyet Halk Partisi niyetinin ortaya koyduğu çabalar ortadadır. Türkiye'de bir yandan darbeyi çağrıştıran sözler, bir yanda Türkiye'de Cumhurbaşkanına sözde Cumhurbaşkanı diyerek bu yürüyüşü engelleme çabaları, diğer yanda ben başörtülü bir hakimin benim hakkımda karar vermesini istemem diyen o geleneksel CHP zihniyetinin oturması. Bir diğer tarafta da maalesef sözde bir yazarın afetler olsun, seller, depremler olsun da bu Tayyip Erdoğan'ın önü kesilsin manasına gelecek sözleri. Arkasından bunlara cevaplar verildikçe de niye Türkiye'yi bu gündemle meşgul ediyorsunuz diyorlar. Arkadaşlar, bu tartışmaların hangisini biz çıkardık? Bu sözlerin hangisini biz söyledik? Bizim arkadaşlarımız söyledi. Bu tartışmaları ortaya çıkaranlar bu güçlü yürüyüşü engellemek isteyen CHP zihniyeti ve yandaşlarıdır. Ondan sonra da cevap alınca niye gündemi meşgul ediyorsunuz diyorlar. Kusura bakmayın. Siz söyleyeceksiniz, biz kenardan izleyecek değiliz. Biz siz ne söylerseniz sizin cevabınızı verecek ama yolumuza, bu kutlu yolumuza da devam edecek. Hep söylüyoruz. Suyu taşıyacak olan biziz, testiyi kıracak olanlar onlardır. Bu millete hizmet aşkıyla mücadele eden biziz, bu milletin önünde engel olanlar onlardır. Bu milleti derleyip toparlayıp, obamızı birleştirip yürüyecek olan biziz, bu obada ayrılıklar ve fitne çıkarmak isteyenler onlardır. Bu ülkede zenginliği, refahı, güçlü ve büyük Türkiye idealini kurmak isteyenler biziz. Gevur ne der diye senelerdir kapıda bekleyenler onlardır. Bu ülkeyi her alanda daha ileriye götürmek için mücadele eden biziz.
Ağızlarına doladıkları bazı sözde tartışmalarla Türkiye'nin önünü tıkamaya çalışanlar onlardır. Velhasıl işi olan biziz, derdi olan biziz, yapacak olan biziz, yıkacak olanlarsa, köstekleyecek olanlarsa onlardır. Onlara cevabımızı vereceğiz. CHP zihniyetini kastediyorum. CHP zihniyeti eğer bu yolculuğu, bu milletin yolculuğunu engellemek isterse cevabını vereceğiz. Ama yolumuza devam edeceğiz. Ahitleşerek, sözleşerek, daha güçlü çalışarak inşallah yolumuza devam edeceğiz. İşte 2021'in başlangıcından itibaren Sayın Cumhurbaşkanımızın defaatle gündeme getirdiği Türkiye yeni bir sayfa açıyor. Nasıl yeni yılla birlikte yeni bir ajanda başlıyor, Türkiye'de de güçlü büyük Türkiye istikametinde yürüyüşümüzü, adımlarımızı daha sağlam atabilmek için yeni bir gündemle yolumuza devam ediyoruz. Bu gündem Türkiye'de siyasi, hukuki ve ekonomik reformlar gündemidir. Geçtiğimiz 18 yıllık AK Parti iktidarlarında olduğu gibi, bundan evvelki 70 yıllık çok partili siyasi hayatımızda olduğu gibi, Türkiye'nin her sıkıştığı dönemde, Türkiye'de her bir takım problemlerle karşılaştığımız, daraldığımız dönemlerde güçlü reform iradesiyle yolumuz açılmış, millet daha ileriye gitmiştir. İşte pandemi sırasında ortaya çıkan maalesef bir takım zorlukların, ekonomimizi de etkileyen bir takım zorlukların ve Türkiye'nin bu süreçte karşı karşıya kaldığı bir takım sorunların açılabilmesi için çok güçlü bir reform iradesini 3 alanda da ortaya koyacağız. Türkiye'de hukuk alanında, ekonomi alanında ve siyaset alanında ilgili bakanlıklarımızın çalıştığı, artık hemen hemen hazır noktaya gelmiş olan, hazır olmuş olan reform paketini yakında Türkiye'nin kamuoyuyla paylaşacağız. Biz lafla peynir gemisinin yürümediğini bilenlerdeniz. Milletin sıkıntılarının ne olduğunu da en yakından bilenleriz. Sırça köşklerde, bir takım saraylarda, bir takım yukarıdan halka bakarak, halkı maraba olarak görerek siyaset yapan zümreden değiliz. Halkın içinde olarak milletimizle birlikte milletimizin derdini en güzel şekilde bilen bir kadroyuz. Onun için bu milletimizin istediği bu yenileşme adımlarını atacağız ve reformlarla birlikte inşallah yolumuzu, milletin yolunu çok güçlü bir şekilde aşacağız. Değerli kardeşlerim, bu kongreler Türkiye'nin 2021 yılındaki güçlü yürüyüşünü teyit eden, Bu anlamda kendi aramızda yeniden güçlü büyük Türkiye'yi kurma idealini bir şekilde daha sözleşerek saflarımızı sıklaştırdığımız törenlerimizdir. Kongremizin Sancaktepe içinde hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. İnşallah arkadaşlarım da ifade etti. Önümüzde çok kısa bir süre var. Göz açıp kapayıncaya kadar geçer. 2023 dediğiniz neredeyse 2 gün sonradır. Bu sürenin ne kadar çabuk geçeceğini ömrü olan herkes görecektir. 2024'te de aynı şekilde. Dolayısıyla bugünden itibaren vira bismillah diyerek Sancaktepe'li kardeşlerimiz çalışmalarını çok daha güçlü bir şekilde sürdürecekler. 2023'te bütün bu fitne fesat işlerine rağmen, Türkiye'nin önünü tıkama çabalarına rağmen, Türkiye'yi bu büyük yolculuğundan, bu inandığı yolda yürüme kararlılığından döndürmek isteyenlere inat, hangi senaryoyu ortaya koyarlarsa koysunlar. İster böyle suni gündemler, isterse erken seçim tartışmaları üzerinden oluşturmaya çalıştıkları suni gündemler hiç fark etmez. Biz güçlü bir şekilde yolumuzda yürüyeceğiz ve inşallah 2023'te Recep Tayyip Erdoğan'ı yeniden çok güçlü bir oyla Türkiye Cumhurbaşkanı olarak seçeceğiz. Ve 2024 hemen arkasından yerel seçimlerde çok güçlü bir şekilde inşallah yeniden AK Parti varlığını ortaya koyacaktır. Değerli kardeşlerim, 2024'te az evvel il başkanımız da ifade etti. Yarım kalmış bir hesabımız var. Sancaktepe'de inşallah çok daha açık ara, çok daha güçlü bir zaferle Sancaktepe'den hep beraber çıkacağız. Şeyma Hanım, Şeyma Başkanımız bu süreyi, kalan süreyi de gayet güzel hizmetlerle Sancaktepe halkının her birisinin gönlüne girerek inşallah bu çabaları sürdürecek. Teşkilatımız hep beraber ona yardımcı olacak. Güçlü bir şekilde belediye hizmetleri daha yüksek bir oyla inşallah Sancaktepe halkı tarafından bir kere daha bu belediye hizmetleri seçilmiş, onaylanmış olacak. Ancak İstanbul Büyükşehir'de yarım kalan oyumuzu, eksik kalan hesabımızı, maalesef yanlış kalan hesabımızı tamamlayacağız. Bunun için az evvel sizden söz alındı. Ben tekrar söz almıyorum. Ama inşallah 2024 büyük bir zaferin hazırlığıdır. Onun için de bu hazırlıklarımızı sürdüreceğiz. Son söz. Değerli kardeşlerim, 19 yıldır iktidarda olan bir partiyiz. Şunu asla unutmayın. Bu millet bize oy vermeye mecbur ve mahkum değildir. Çok büyük hizmetler yaptık. Bazen arkadaşlarla şöyle bir düşünüyoruz. Ya şu yapılan hizmetleri saysak 2 gün konuşsan bitmez. Her gün geçtiğimiz yerde büyük hizmetler var. Ama nedir bu hizmetleri yaparsınız ama hepsinden iyicesi bir gönüle girmektir. Gönüllere girdikçe biz başarılı olmak durumundayız. Sayın Cumhurbaşkanımızın halkımız tarafından böylesine güçlü bir şekilde desteklenmesinin en temel nedeni de gönüllere girebiliyor olmasıdır. Her bir arkadaşımız Sancaktepe'deki her arkadaşımızın gönlüne gireceğiz. Vatandaşlarımızın arasında olacağız. İnsanların sıkıntılarını şimdiye kadar olduğu gibi hepinizden Allah razı olsun. Bundan sonra da çözmek için cansiperhane bir şekilde mücadele edeceğiz. Çünkü gönüller yapmak hem halkın duasını kazanmak hem de hakkın rızasını kazanmanın yegane anahtarıdır. Bunun için mücadele edeceğiz. Gönüller yapmak sadece tek başımıza değil, topluca, teşkilat olarak, grup olarak herkesin kendi çalışma alanında en güçlü çalışmasıyla gerçekleşebilecek bir iştir. Şunu anlatıp, Osman kardeşim nerede? Ben İsmet Bey'le eski hukukumuz olduğu için o hukuka binaen biraz daha uzun konuşuyorum. Ben de şunu söyleyeyim. 1994, şu hatırayı anlatayım. 1994 Recep Tayyip Erdoğan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı. İsmet Bey ve bazı arkadaşlarımız o dönemi çok iyi bilir. Reel şartlara baktığınız zaman Tayyip Erdoğan İstanbul Belediyesi'ni kazanma ihtimali çok görünmüyor. Seçimlerin öncesinden bahsediyorum. Mavi Marmara Et Lokantası vardı, bilenler bilir. Orada İstanbul'da rakamı unutmuş olabilirim. Herhalde mahalle başkanları ve mahalle yönetimleriyle birlikte 5000 kişilik bir yönetim, bir toplantı yapılacak. İstanbul'un en büyük salonu orası. Allah rahmet eylesin. Erbakan Hoca toplantıyı yönetiyor. Tayyip Erdoğan İstanbul İl Başkanı. Ve o Mustafa Bey de bilir. Mustafa Ataş Bey de gayet iyi bilir. O günkü toplantıda zannediyorum 2 tane mahalle başkanı, o 5000 kişi arasında mahalle temsilcisi toplantıya gelmiyor. Listelere bakılıyor. Onlardan bir tanesi, zannediyorum varsa yanlışım düzeltsin, bir tanesinin cenazesi var. Bir tanesi de hastaneye yatmış ameliyat olmak için.
O cenazesi olanı ayırıyorlar ama diğerine telefon edip hastanede olmasına rağmen hastanedeki kişi de toplantıya geliyor ve toplantı öyle başlıyor. Değerli kardeşlerim, tekeden süt çıkarmak demek budur. Zorla, inatla, inançla, kararlılıkla ve gerçekten biz bu işi tuttuk mu bunu başaracağız inancıyla hareket ettiğimiz zaman Allah'ın izniyle sonuç alıyoruz. Bu millet en zor şartlarda bu sonucu almış olan bir millettir. Bizim siyasi hareketimizle her bulunduğu yerde her bir arkadaşımız aynı kararlılıkla bu mücadeleyi verecek. Ve Allah'ın izniyle 2023'te kolay olacak, 2024'te kolay olacak. Bu millet zaferlerden zaferlere koşacak. Bu milletin önü kıyamete kadar da inşallah hep açık olacaktır. Allah yardımcımız olsun. Yolumuz açık olsun. Ufkumuz aydınlık olsun. Allah gönüllerimize ferahlık versin. Allah sözümüzü kuvvetli kılsın. Yüreğimiz, bileğimiz kuvvetli olsun. Dostlarımız sadık olsun. Allah yardımcımız olsun. Yolumuz açık olsun diyorum. Hepinize selam ve sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet ediyorum. Kongremiz hayırlı, uğurlu, bereketli olsun.